Okulumuz Aydıntepe İşitme Engelliler İlkokulu ve Ortaokulu iki bin on sekiz yılında yıkılarak İstanbul Proje Koordinasyon Birimi tarafından yeniden yapıldı. Okulumuzda bütün sınıflarda en fazla olması gereken öğrenci sayısı on. Harika bir konferans salonumuz var. Burada öğrencilerimize sinema etkinlikleri düzenliyoruz. Spor salonumuzda birçok, e, spor branşı spor salonumuzda gerçekleştiriliyor. Okulumuzda iki tane yemekhane var. Okul öncesi kısmı ve, e, ilkokul, ortaokul kısmını ayrı olmak üzere. Yine okulumuzda bilgisayar laboratuvarımız var. Görsel sanatlar atölyemizde de yine öğrencilerimiz, uzman arkadaşlarımız, öğretmenlerimizin eşliğinde her türlü resim ve kültürel çalışmaları orada sergiliyorlar. Müzik atölyemiz var. Müzik atölyemizde yine enstrümanlarımız var. Okulumuzda fen laboratuvarımız var ve fen laboratuvarındaki bütün araç gereçler İ P K B birimleri tarafından takıldı ve öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz de bütün fen deneylerini, çalışmalarını orada gerçekleştiriyorlar. Okul öncesi bölümümüzde öğrencilerin daha iyi konuşabilmeleri, kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri için bireysel eğitim odalarında bireysel eğitim veriliyor. Ve burada da bizim öğrencilerimizin sene başında geldikleri düzey ile sene sonunda geldikleri düzey arasında çok ciddi gelişmeler kaydediliyor. Yine okulumuzda uygulama evi var. Sosyal hayatta kullanması gereken becerileri bu sınıfta öğrencilerimiz öğretmenler eşliğinde kazanmaya çalışıyorlar. Şunu özellikle ifade etmek isterim. Ülkemiz bir deprem ülkesi ve böyle bir binanın olması bizim öğretmenler, idareciler, öğrenciler ve hatta velilerimizin kendimizi son derece güvende hissetmemizi sağlıyor.
Ç D Yok. Ç
Özellikle işitme engelli öğrencilerde anlaşılmak onlar için çok kıymetli.
G
Aynı zamanda erişilebilirlik de onlar için önemli. Okul binasında görsel lambaların bulunması, zil çaldığında tamamen duyamayan öğrenciler o ışığa bakarak teneffüse çıkıyor veya e, içeri girebiliyor. Kalabalık olmayan sınıflarda sınıf ortamı düzeninin birbirlerini görecek şekilde olması, öğretmenine ulaşabilecek şekilde olması hem sosyal etkileşimi artırıyor hem de çocukta duyuluyorum, görülüyorum, beni anlıyorlar veya öğretmenime istediğim zaman ulaşabilirim hissi veriyor.
C Ç
Tabii bu çocukta böylelikle okula gelme motivasyonunu sağlıyor. Okulun renkli olması, öğrencilerin sıcak renklerle bir arada olması çocukta bir coşku ve heyecan uyandırıyor ve çocuğun tabii ki psikolojik iyi oluşunu olumlu anlamda etkiliyor.
Kale gibi bir okul yapıldı ve ben bunun kaba inşaatından beri e, takibinde olan bir veli olarak çok mükemmel bir okul. Dizaynıyla, temizliğiyle, her şeyle özel okul statüsünü arattırmayacak bir okulumuz var.
Ben iki bin on üç yılında bu okulla tanışmış oldum. Görev aldım burada. Çocuklarım işitme engelli, ikisi de burada okudu. Zeynep bu okulumuza geldiğimizde, taşındığımızda çok mutlu oldu.
Ç. T T.
Daha hani kendine güveni geldi. Onlar açısından ben çok mutluyum. İyi ki de bu okuldayım, iyi ki de bu okulda çalışıyorum.